Güne nasıl başlarsanız öyle gider. Güne nasıl başladığınız günün geri kalanının nasıl gittiğine dair önemli bir etkiye sahiptir. Ya da en azından bu konu üzerine yapılan çalışmalar bunu ifade etmektedir. Yataktan yeni kalkmış insanların birçoğu 1-2 dakika daha uyumak için bayağı miktarda bir parayı gözden çıkartırlardı. Bu grup içerisinde acele acele evden fırladıkları bir güne uyanmak istemeyen ve mümkün olduğunca yataktan çıkmayı erteleyen başka bir alt grup daha vardır. Birçoğu için yataktan çıkmak çok tatsız bir durumdur. Normal bir gün içerisinde yüzleşmek zorunda kaldıkları ilk engeldir. Durum ne olursa olsun yapılan bilimsel araştırmalar gün içerisinde gerçekleştirdiğimiz ilk eylemlerin gün boyunca davranış biçimimizi şekillendirdiğini keşfetmiştir. Bu sebeple güne daha iyi başlamamız için size ipuçları hazırladık. Alarmınızı dinleyin. Birçok kişi gece yatmaya gittikleri zaman sabah ilkine kalkamayacakları için 5 dakika aralıklar ile bir sürü alarm kurar. Eğer siz de böyle yapıyorsanız bu alışkanlıktan kurtulmanızı öneririm. Avrupa Uyku Araştırma Kurumu tarafından yapılan bir araştırma, alarmı sürekli olarak ertelemek, hafıza kaybına, reaksiyon kapasitesinin azalmasına ve gün içindeki performansın azalmasına neden olduğunu doğrular niteliktedir. Alarmınızı ancak tekrar tekrar erteledikten sonra uyanabiliyorsanız bu alışkanlığın ortadan kaldırılması konusunda çok olumlu sonuçlar veren bir teknik kullanmanızı öneririm. Yatağınıza uzanın ama uyumayın. Alarmınızı 5 dakika sonrasına kurun. Alarm çalar çalmaz yataktan kalkın. Bunu en az 10 kez tekrar edin. Beyninizin ertesi sabah aynısını yapacak şekilde programlandığını göreceksiniz. Erkenden yola koyulun. Sadece saatin kaç olduğunu veya gün boyunca ne yapmanız gerektiğini düşünerek hemen kalkarsanız gününüzü büyük ihtimal düşük bir ruh haliyle yaşayacaksınız. Sabah yapacağınız en son şey kendinizi strese sokmaktır. Bunu yapmak çok zor değil. Sadece bir dakikalığına kendinize ve yeni doğan güne şükredin. Kendinizin ne kadar değerli olduğunu ve iyi bir günü hak ettiğinizi düşünün. Kendi ritüelinizi bile oluşturabilir. Uyandığınız zaman bir dua okuyabilirsiniz mesela. Güne nasıl başladığınızın bütün gününüzü iyi bir ruh haline nasıl etkilediğini siz de göreceksiniz. Nefes alın ve egzersiz yapın. Bir dakikalık şükür ve bireysel motivasyondan sonra yatağınıza oturun ve elinizden geldiği kadar bedeninizi hareket ettirin. Bacaklarınızı gererken kollarınızı tamamen öne, arkaya, sağa ve sola uzatın. Bu basit hareket herhangi bir gerginlik olmadan kaslarınıza güne hazır olduğunuz mesajı vermenizi sağlayacaktır. Alarm çaldığında uyanıyor, güne şükrederek başlıyor, Akabinde bedeninizi gererek devam edebiliyorsanız hem zihinsel hem de fiziksel olarak uyanmışsınız demektir. Ve eğer bu iyi tutumu daha da geliştirmek istiyorsanız bir dakika daha nefes almak kadar iyi bir şey yoktur. Nefes almak sağlıklı bir fiziksel ve zihinsel sağlığın temelini hazırlar. Beyninizi ve kaslarınızı oksijenle doldurmak için derin nefes alıp verin. Emin olun kendinizi harika hissedeceksiniz. Kahve değil, su için. Doğu felsefesi her öğün öncesi bir bardak su içenlerin birçok hastalıktan korunduğunu ve hayatlarının uzadığını ifade eder. Bir bardak su içmek vücudunuzu uyandırır ve sindirim işlemini nazik ve yararlı bir şekilde harekete geçirir. Ayrıca vücudunuzdan toksinleri atmanıza ve kendinizi uyanık hissetmenize yardımcı olur. Birçok insan sabahları enerjik hissetmek için ilk önce bir bardak kahve içer. Bununla birlikte kahveleri çok erken içtiğimiz için vücudunuzun güne başlamak için ihtiyaç duyduğunuz stres hormonu olan kortizonun doğal üretimine engel olabileceğine dair teoriler vardır. İlk fincan kahvenizi sabah 9.30'da veya 10'da içmenizi öneririz. Telefonla oynamayın. Her şeyden önce kapalı olmadığı sürece yatağınızın yanında cep telefonunuzla uyuma alışkanlığınızın olması iyi bir şey değil. Yeni araştırmalar bu cihazların gece boyunca dinlenme yeteneğimizi olumsuz etkilediğini önermektedir. Ayrıca telefonu bir alarm olarak kullanırsanız kendinizden olabildiğince uzakta tutarak kapatmak için yatmadan çıkmanızı garanti altına alabilirsiniz. Bazı uzmanlara göre sabahları ilk iş olarak e-postalarını kontrol eden insanlar güne kötü bir şekilde başlıyor. Bir duş almadan, iki lokma bir şey yemeden ve üstünüzü giyinmeden daha önemli bir şey yoktur sabahları. Sabahın ilk ışıkları sizin içindir. Vaktinden önce strese giderek bu güzelliği boşa harcamayın. Sabah uyandığınızda bu kendi kendine bakım rutinini deneyin. Tüm bu işlemlerin 5 dakikadan fazla sürmeyeceğini ve bütün gün boyunca kendinizin daha iyi bir tutum ve ruh haliyle olacağını göreceksiniz. Aynı zamanda kendinize duyduğunuz saygınız artacak ve uzun vadede daha kaliteli bir hayat sağlayacak bir uygulamadır. Motivasyon. Söylentilere göre Steve Jobs her sabah uyandığında aynanın karşısına geçer ve eğer bugün hayatımın son günü olsaydı bugün yapacağım şeyi yapmak ister miydim şeklinde sorarmış. Birkaç gün üst üste hayır cevabı gelince de bir şeyleri yanlış yaptığının farkına varır ve bir şeyleri değiştirmeye kafa yorarmış. Motivasyon insanların amaçlarını net bir şekilde görmelerine yardımcı olur ve bu amaca ulaşmak için doğru şeyi yapıp yapmadığına karar verebilir. Bu sadece kendinize sorabileceğiniz bir şekil olmayabilir. Kimi insan bazen başkalarının konuşmalarını dinler, bazen de motive edici kitaplar okurlar.
Açık havaya çıkın. Güneş ufuk çizgisini aşmadan 15 dakika önce açık havaya çıkın. Bunu yapabilmek için kıyafet ve ayakkabılarınızı geceden hazırlarsanız kalkıp dışarı çıkmanız daha kolay olacaktır. Doktorlar güneş alan bir pencerenin önünde hazırlanmanın bile önemine işaret ediyor. Çünkü karanlık bir oda beynimize vaktin hala gece olduğu sinyalini gönderiyor. Sabah yürüyüşü. Bırakın yürüyüşe gitmeyi, birçoğumuz sabahları yataktan biraz daha geç çıkmak için kendimize bahaneler üretip dururuz. Sabah yürüyüşlerinin diğer faydaları şöyledir. Düşük riski azaltır. Sırtınızdaki kasları güçlendireceğinden sırt ağrısı için bir önemlidir. Eklemleri güçlendirir. Cinsel yaşantınıza fayda sağlar. Gün doğumunda kendi mahallenizde bile olsa yapacağınız sakin bir gezinti sizi iyi bir ruh haline sokar ve tazelik verir. Zihninizi günün geri kalanında zinde tutmanızı sağlar ve gününüzün geri kalanında enerjik hissetmenize yardımcı olur. Bunlar da şüphesiz ki daha iyi bir gün geçirmeniz için yeterli sebepler. Hepimizin bildiği gibi kalp krizinin en büyük sebeplerinden biri hareketsizliktir. Spor yapmayan insanlarda yağ birikimi fazla olduğundan damar tıkanıklığı dahil olmak üzere birçok sağlık problemi baş göstermektedir. Yapılan araştırmalar günde 4-5 kilometre kadar yürümenin kalp krizi oranını %40 azalttığını göstermiştir. Sabah yürüyüşü kendiniz için iyi bir şey yaptığınızı bildiğinizden öz saygısını arttırır. Zihninizi temizlemenize yardımcı olacak pozitif bir ruh haline girmenizi sağlar ki bu da gün içindeki endişelerinizi kolay atlatmanıza yardımcı olarak stresinizi azaltır. Ayrıca yapılan araştırmalarda sabah yürüyüşlerinin endorfin mutluluk hormonu miktarını arttırdığını göstermiştir. Sabah yürüyüşleri yalnızca bacak kaslarınızı değil, tüm vücudunuzu çalıştırır. Düzenli çalışan bir vücudun sonucu olarak daha güçlü kaslara sahip olursunuz ki bu da sizin dayanımınızı artırarak yorulma hızınızı yavaşlatır. Sabahları yapacağınız yürüyüşler günün geri kalanında vücudunuzun zinde kalmasını sağlayacağı gibi etrafınızda olan bitenlere karşı da uyanık olmanızı kolaylaştırır. Çünkü sabah sağlayacak olduğunuz hızlı kan dolaşımı beyninize giden oksijen miktarını arttırır ki bu da nörotropik faaliyetleri hızlandırır. Ayrıca Kaliforniya Üniversitesi'nin yaptığı araştırmalar düzenli sabah yürüyüş yapan yaşlılarda Alzheimer yapmayanlara kıyasla daha düşük oranlarda ortaya çıktığını göstermiştir. Uluslararası Kanser Enstitüsü'nün yaptığı araştırmalar düzenli yürüyüşün orta yaşlı kadınlarda meme kanseri riskini dikkate değer oranda azalttığını göstermiştir. 1999 yılında yayınlanan başka bir araştırma ise hızlı adımlarla yürümenin kanserojen maddelerin bağırsaklarda uzun süre tutunmasını engellediğinden kolon kanseri olasılığının azaltıldığını söylemektedir. Bu araştırmalar açıkça göstermektedir ki sabah yürüyüşlerinin kanser başlangıcını önlemekte büyük yardımı vardır. Lütfen siz de çok geç olmadan uyanın. Yapılan araştırmalar sabah egzersizi yapan insanların uykusunun yaklaşık 4'te 3'ünü derin uykuda geçirdiğini göstermiştir.
Bu ise size çok daha verimli bir uyku olanağı sunar. Ayrıca erken kalkıp erken yatacağınızdan düzenli bir uyku alışkanlığı edinirsiniz ki bu da size düzenli ve zinde bir yaşantı sunar.